Fethullah Hoca cemaatiyle hükümetin arasını düzeltmek lazım. İkisi de mükemmel İslam'a hizmet edecek yetenekli insanlardan oluşuyor. Bu insanlar birbirine kırdırmak yiğitlik değildir. Birbirimizi kıralım diyenlere de kimse itibar etmesin.
Evet hocam.
Yuh çekenlere kimse itibar etmesin. Mutlaka barıştıralım. Mutlaka aralarını düzeltelim. Yani bundan kimse karlı çıkmaz. Müslümanlar kaybeder. Bak Yargıtay'da listeler çıkartmışlar, Danıştay'da listeler çıkartmışlar. Kardeşim sen namaz kılan herkesi paralelci ilan ediyorsun. Allah diyen her adamı paralelci ilan ediyorsun. E o zaman oraya Maocusu gelecek, komünisti gelecek, Ergenekoncusu gelecek, efendim bilmem necisi gelecek. Diyor ki vatan kurtuldu. Allah diyeni de alacaksın. Adam bakıyor, şüpheleniyor. Ya diyor bu içki içmiyor, paralelcidir bu.
Evet.
Adam inşallah diyor, o tamam paralelci. Ya kardeşim böyle bir şey hiçbir dönemde görülmedi. Bu nereden çıktı bu böyle? Baş edilir mi bundan? Yani şüphe ve kuşku üzerine adamlar paralelci ilan ediliyor. Allah diyen paralelci olmuş oluyor. Böyle mantık olur mu kardeşim? Bu nereye varır bu? Bayağı tehlikeli bir şey. Şimdi adamlar listeler çıkarıyorlar. Mesela İçişleri Bakanlığı'ndaki paralelcileri size sayıyoruz diyorlar. Adam ne kadar gıcık olduğu adam varsa, ne kadar dindar gördüğü adam varsa, ne kadar mukaddesatçı adam görüyorsa hepsi paralelci.
Evet.
İnanmayan beri gelsin. E, duyan da tabii mecburen işkilleniyor, şüpheleniyor. E ne yapsak falan. İhtiyatın alalım bari diyorlar bu sefer. Yahut yapabilirler böyle. E sonuçta kendi kendini boğacak bir sistemi hükümet kendiliğine hazırlamış olacak sonunda. Kuzuyu alıp kurdu yerleştirirsen, kuzuyu alıp yılanı yerleştirirsen bayağı tehlikeli olur. Kardeşim paralelcilik yani izafi bir şey ya. Adam Fethullah Hoca ben sempati duyuyorum der, paralelci olmuş oluyor. Yani Fethullah Hoca'yla benim bağım yok diyor, paralelcilikten kurtulmuş oluyor. Böyle şey olur mu ya? Çünkü eğer Fethullah Hoca'ya gıcık olacak bir gücü buluyorsa bir adam, Süleyman Hilmi Tuna'nın da gıcık olacak gücü bulur. Esat Coşan'ın da gıcık olur. Said Nursi'ye de gıcık olur. Yani o gücü bulacak eğitim alırsa bir insan bu noktada ulaşır. Şimdi Gülen cemaatinin destekçisi olan, sempati duyan yayın organları muhalefet yayın organları gibi çalışıyor.
Evet.
Şimdi o zaman şüpheleniyor haklı olarak.
Tabii.
E o zaman bunlar bu işin içinde herhalde. Ya kardeşim e, muhalefet de aynısını söylüyor. Ondan niye şüphelenmiyorsun? C H P de aynısını söylüyor. M H P de aynısını söylüyor. Büyük Birlik de muhalif. Saadet Partisi de muhalif. Niye Fethullah Hoca sadece yani? Hayır, boş yere onları etkisiz hale getirecekler diyelim. Fakat bakacaklar ki hiçbir şey değişmemiş. Yine vurma devam ediyor. O zaman ne yapacaksın? Cemaati yıktın, bitirdin. Okulların tamamı kapandı, kurslar kapandı. Fethullah Hoca'yı da aldın hapse soktun. Cemaat ileri gelenlerini de aldın hapse soktun. Ama bütün gücünle de aynı sistem devam ediyor. Aynı iddialar, aynı dinlemeler devam ediyor. Ne yapacaksın o zaman? E boşa yapmışsın demek ki o zaman. O zaman hedefi tespit edememişsin. Ee, dolayısıyla mukaddesatçı kesimi birbirine kırdırıp geçirtecek bir mekanizma kurdular. Bastılar düğmesini, makine kendini işliyor şu an. Adamlar da işine gücüne bakıyor. Buna müsaade etmeyiz. Kimseyi kimseyi yuhalattırmayız.
İnşallah hocam.
Bu şeytanın bir oyunu. Ben buna müsaade etmem. Ha hikmet hayır yok mu? E var. Ama biz ibadet olarak, biz zahirden mükellefiz. Yani zahire göre mücadele etmemiz gerekir. Biz mesela Müslüman olarak şeytan elimize geçse yok etmek isteriz. Ama Allah yok edilmesini istemiyor. Tabii. Bak mesela şeytanla mücadele edin diyor Allah. Değil mi? Yani ölümcül bir düşman şeytan. Ama Allah yok edilmesini kabul etmiyor. Yani öldürülmesini kabul etmiyor. Müslüman da mücadele ediyor. Yani bu bir batın ilmi. Mesela bu çatışma olmasa Mehdiyet olmaz. Bu çatışma gerekiyor. Yani cemaatle hükümetin bu çatışması Hızır'ın planı çerçevesinde bir olay. Mehdiyet'in berraklaşması için gerekiyor. Ama bizim de mücadele etmemiz gerekiyor. Ama Hızır'ın adamlarına bakarsan onlar teşvik edebilirler. Yani Hızır'ın adamlar teşvik edebilir. Mesela çok acayip aklın durur, hayret edersin. <laughs> Anormal bir durum gibi görünür ama yapabilir. Biz ehli zahiriz. Yani e, Kur'an'ın hükmüne, e, şeriata göre hareket ediyoruz. Kur'an şeriatına göre. Kur'an hükmüne göre hareket ediyoruz.
Ama Hızır'ın şeriatı ayrı. Yani onlar Kur'an'a tabi değiller. Apayrı. Yani onlar aklımızı durduracak şeyler yapıyorlar. Ama biz Kur'an'a göre bu hareketi yapmamız lazım. Yani Müslümanlar arasının bozulmasına müsaade etmeyeceğiz.
İnşallah.
Mücadele edeceğiz. Mesela Deccal. Normalde Müslümanın Deccal'i tepelemesi gerekir. Ama Allah istemez. Mesela Hızır müsaade etmez. Yani çünkü Deccal gerekiyor.
Evet.
Niçin? Mehdi için gerekiyor. İlla ki o görevini yapacak yani. Çünkü o olmadığında Mehdi olmuyor zaten. Sen Deccal'i yok ettiğinde Mehdi'yi de yok etmiş olursun. Yani birbirine bağlılar. Deccal kalacak ki Mehdi de görevini yapabilsin. Yani onu ona bağlamış Cenab-ı Allah, onu da ona bağlamış. İkisi bir, mesela Firavun geliyor, Musa ile beraber geliyor. Mesela Firavun'u kaldırırsan Musa'nın mücadeleci birisi kalmamış oluyor. İlla ki bir artı eksi gece gündüz siyah beyaz durumu oluyor yani. Şimdi bu mücadelede de iki tarafta aslında işin doğrusu güçlenir. Bak zayıflar diyorum ama batınında batın ilmine göre de güçlenir. Çünkü iki tarafta da atalet var. İki tarafta şu an çılgınca bir savunma ruhuna girdikleri için hepsine adrenalin geldi. Yani akıl almaz bir azim, akıl almaz bir bağlılığa dönüş.
Gerçekten.
Mesela Fethullah Hoca'nın talebelerinde akıl almaz bir azim ortaya çıktı. Uyuyanlar uyandı. Aynı zamanda hükümet üyelerinde de, bak mesela Dışişleri Bakanı bak kükrüyordu bugün.
Evet. Gerçekten.
Adrenalin gelmiş. <laughs> Tabii. Herkes yeri göğü birbirine katıyor. Yani eskiden AK Parti'nin gençliği falan olmazdı. Çıkmış gençler entel dantel böyle gözlüklü gözlüklü gençler bir şeyler konuşuyor falan. AK Partisi. Eskiden gıkları çıkmıyordu. Uyuyorlardı alenen. O gezi olaylarında falan.
Tabii.
Çıtları çıkmıyor. Bak gezi olaylarından sonra muazzam bir internetçi ekip oluştu onlarda.
Evet hocam.
E olmazsa öyle bir ekip olmuyor işte. Şimdi her yeri birbirine katıyorlar bakıyorum. Yani batından mı bahsedelim, zahirden mi bahsedelim tam <laughs> karar veremiyorum yani. <laughs> Ama biz tabii zahire göre olmuş, hep zahirden bahsedeceğiz.
Tabii inşallah.
Evet.